Bu videoda startuplarda ekip, özellikle kurucu ekip neden önemli? Bundan bahsedeceğim ve kurucu ekibi seçerken nelere dikkat etmemiz lazım, nelere dikkat ediyoruz? Bunları e, anlatacağım. Şimdi öncelikle ekip neden önemli? Özellikle kurucu ekip neden önemli? Bundan bahsedelim. E, bir startup kurma fikriniz ortaya çıkmış olabilir. Fikir buldunuz, bir problem çözüyorsunuz. Bunun için bir ürün üretmiş olabilirsiniz. Ama ekipte sıkıntı varsa aslında hiçbir şey düzgün yürümeyebiliyor. O yüzden e, mesela kötü bir fikriniz varsa bunu ekip düzeltebiliyor. Kötü bir ürününüz varsa bunu ekip daha iyi hale getirebiliyor. E, market kötüyse ekip bunu marketi, pazarı yani değiştirebilir. Yani birçok şeyi değiştirebilir. O yüzden e, kurucu ekip çok değerli. Ekip çok değerli ancak kurucu ekip çok daha değerli. E, çünkü bir şirkette ilk üç beş kişi kurucu ekip nasılsa devam eden süreçteki gelecek insanlar da onların oluştuğu kültürden ilerliyor. Bu yüzden ilk üç beş kişi e, ilk kurucu ekip olarak belirlediğimiz e, ortaklar olabilir, kurucu ortaklar ve sonrasında işe girebilecek ilk üç beş e, ekip arkadaşı çok değerli oluyor. Burada şirketin kültürü oluşmuş oluyor. Özellikle burada kurucu ortaklar çok değerli oluyor. Bu konuda yakın zamanda bir yazı okudum. Bu yazı bence çok değerli. Ee, yakın, bunları da zaten önümüzdeki günlerde anlatacağım. Bu yazıda şöyle bir şey söylüyor. Yani bir kurucu ortağı gayrimenkule benzetmiş. Yani gayrimenkul örneğiyle anlatmışlar. Bir gayrimenkul, bir ev almak istiyorsunuz. Ee, bu evin konumu neyse startuplarda da kurucu ekip bu demek. Ee, bir evin her şeyini değiştirebilirsiniz. Ee, içini, dışını, mimarisini, kat veya bahçe, her şeyini değiştirebilirsiniz ama evin konumunu değiştiremezsiniz. O yüzden kurucu ekip de böyle bir şey. Kurucu ekipte ilk başladığınız süreçten itibaren bu ekibi değiştirmek çok zor. Değiştirmek gerçekten emek sarf etmeniz gereken ve işi de bozan bir şey olacaktır. O yüzden başlangıçtan itibaren çok dikkatli ilerlemek gerekiyor. Peki kurucu ekibi seçerken, kurucu ortakları seçerken neye dikkat etmek gerekiyor? Burada ben bazı kriterler belirledim tabii ki araştırdıklarım ve tecrübelerim neticesinde. Bugüne kadar bayağı bir ortaklık yaptım. Yani hem Amazon işlerimizde hem startup sürecimizde bu ortaklıklardan da öğrendiğim birçok şey oldu. Ama şu an araştırdığım kadarıyla aslında bu ortaklıklarda öğrendiğim bütün tecrübeleri insanlar yazmışlar. Daha önce okumuş olsaydım zaten bu hataları belki yapmazdım ama aslında okuyarak öğrenmek önemli bir şey tabii ki ama işi yaşayarak öğrendiğinizde çok daha hızlı ilerleyebiliyor. Bu konuda çok ciddi tecrübeye sahip olduğumu düşünüyorum. Şu an mesela bir ortak seçerken, kurucu ortak seçerken neye dikkat etmem gerektiğini çok daha e, iyi anladığımı düşünüyorum. Ve hem tecrübeli hem de araştırdıklarım kadarıyla şu an mesela e, bu konuyla alakalı belli ölçüde kriterler belirledim. En önemli konu sizleri tamamlayan insanlar seçmeniz. Örneğin ben e, teknik bir insanım diye düşünün veya yazılımcıyım. Ben bir startup kurmak istiyorum. Bir fikrim varsa satışı güzel, yani iş tarafı iyi olan, kaliteli olan bir insanla ortaklık kurmam çok daha mantıklı. Birbirimizi tamamlayabiliriz. Bu şekilde başlangıçta birbirini tamamlayan yerlerden e, insanlar oluşturmak lazım ki bu şekilde ilerlediğiniz zaman e, bu Lego tamamlanmış olsun ve gerçekten güzel bir organize olmuş olsun.
Burada bir diğer konuda e, bu çalışacağınız ortaklarınız, beraber iş kuracağınız ekip arkadaşlarınızın çalışkan, disiplinli olması, e, kendinden motive olması, bunlar çok değerli. Öbür türlü e, sürekli motive edilmeye ihtiyacı olan insanlarla bir şeyler yapmaya çalıştığınızda bir süre sonra sizin de motivasyonunuz azalacaktır. Ya da kötümser insanlar da aynı şekilde. Yani etrafınızda beş tane kötümser olduğunu düşünün. beş tane kötümser insanın olduğu yerde siz iyimser davranamıyorsunuz çok fazla. Yani gelecekle alakalı şu olacak, bu olacak, şöyle güzel olacak falan düşünemiyorsunuz. Çünkü etrafınızdaki herkes kötü düşünebiliyor. O yüzden ilk kurucu ekipte, kurucu ekibi oluştururken dikkat edilmesi gereken en önemli şeylerden bir tanesi de ekibin iyimser olması, gelecekle alakalı güzel düşüncelerde olması, kendinden motive olması, özellikle sürekli motiveye ihtiyaç duymaması, disiplinli olması, bir şeyi yapacağımız zaman, çünkü startuplarda her zaman sevdiğimiz işleri yapmıyoruz. Her zaman böyle çok güzel işler, partiler, böyle şeyler çok fazla yok. Aslında problemli onlarca iş var. Bu onlarca işi de aslında yapmamız gerekiyor. E bunları yaparken de herkes çok hoşlanmayabilir ama disiplinli, çalışkan olması da bunu çok etkileyen bir konu. Disiplinli insanlarla iş yaparken e, bunu da değerlendirebiliyorsunuz. Kurucu ekip seçerken daha önce çalıştığınız, beraber çalıştığınız insanlarla iş yapmak değerli. Çünkü nasıl çalıştığını ve nasıl bir durumda olduğunu çok iyi bilebilirsiniz. O yüzden daha önce mesela bir kurumsal şirkette beraber çalıştıysanız ve orada gel, bu kriterlere uyuyorsa o zaman daha iyi ilerleyebilirsiniz. Yoksa daha önce hiç hiç yapmadığınız, hiç daha önce beraber iş yapmadığınız birisiyle ortak olduğunuzda, beraber iş yapmaya çalıştığınızda yine sıkıntılar yaşayabilirsiniz. İlk defa burada tecrübe etmiş oluyorsunuz. Yine bu da çok büyük bir sıkıntı yaşanabiliyor. Bir diğer sıkıntı da yani benim gördüğüm ve insanların da anlattığı yazılarda da gördüğüm şekilde ego problemi. E, bu aslında genel insanın her yerde olan bir problem. E, ego problemi olduğu zaman insanlar kendisini e, çok büyük gördüğü zaman, kibirli olduğu zaman insanlar burada e, ortak bir şey ortaya çıkmıyor. E, o dolayısıyla en başta beraber işi kurduğunuz insanlarda çok fazla böyle egosu yüksek insanlar olmaması lazım. Çünkü hem egosunu bozabilecek birçok iş yapılacak ortamda hem de birbiriyle iyi geçinebilmesi lazım insanların. Dolayısıyla orada birbirine herkesin itaat ediyor ve konusuyla alakalı kim ne söylüyorsa o şekilde ilerlemesi lazım. Yani teknik bir konuda bilgili olan kimse ona itaat edilmesi gerekiyor ya da iş anlamında bilgili olan kimse ona itaat edilmesi gerekiyor. E diğer konularda kim seçilmişse, e, örneğin işte yazılım ekip lideri seçilmiş ama e, başka birisi marketingci, o işin içine girmemesi lazım. Ya ben daha iyi biliyorum diye. Yani buradaki olaylar aslında problemli konular. Ego buradaki problemleri arttıran konular. O yüzden e, ortak seçerken, ekibi oluştururken egosu yüksek insanlardan oluşturmamak gerekiyor. Bunlar çok değerli konular. Hem dediğim gibi çok fazla araştırma yaparak bulduğum konular hem de kendi tecrübelerimden ortaya çıkardığım e, sonuçlar.
Bu konuyla alakalı araştırma yaptığımda en çok gördüğüm konulardan bir tanesi de şu, yani startupların batmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi de işte bu ilk kurucu ortakların arasında çıkan çatışma veya anlaşmamazlık. O yüzden bu anlaşmazlıkları gidermek için sonrasında çıkacağı yere bu başta çıkması lazım. O yüzden ortaklık sözleşmesi diye bir şey var. Bu konuyla alakalı Ali Karabey'in çok güzel bir yazısı var. Bir sonraki videoda da bunun detaylarından bahsedeceğim. O yazıyı da o ana kadar okuyabilirsiniz. Ee, bu yazıda şundan bahsediyor. Yani ortaklık sözleşmesi yaptığınız zaman sonrasında çok ciddi problemler yaşamıyorsunuz. Mesela iki üç kişiyle ortak oldunuz ve iş yapmaya başladınız. Bunun öncesinde her şeyi netleştirdiyseniz, mesela kim ne kadar maaş alacak, kimin görevi ne olacak, birisi işte yönetici olacak, birisi marketing yönetecek, birisi yazılım başında olacak. Buradaki problemli konuları netleştirirseniz bunlar neler olabilir? Mesela işler başladı, altı ay sonra bir kurucu ortak ayrılmak istedi. Ne olacak mesela? Yani hissesini satabilecek mi? Ya da ne kadar hissesi var? Veya e, bu şekilde ayrıldığında o hisseye sahip olabilecek mi? Bunun gibi birçok konu var. Bu konuyla alakalı zaten Batılılar, e, gördüğüm araştırmalar bunları hepsini anlatmışlar. Ve bir kurucu ortak beraber iş yaptığı zaman e, belirli kliflerle, yani adım adım aslında o ulaşmaya çalıştığı hisseye ulaşıyor. Yani bir şekilde iş yapmaya başladıktan sonra o işten ayrılabilir ya da mesela kurumsal iş iyi gitmeyebilir, kurumsal bir şirkete geçmek isteyebilir. Tamam, bu doğal ama bunu başta belirlerseniz sorun olmaz. Başta belirlerseniz, her şeyde netleşirseniz, maaşlar konusu, işte hisseler konusu, bütün konuları netleştirirseniz devam eden süreçte kimse bu konuda, yani yazılı bir şey olduğu zaman da sıkıntı çıkmayacaktır. O yüzden bu ortaklık sözleşmesini hiçbir şey yapmadan ilk yapacağınız şey olmalı. Fikir, ürün, bunların hiçbirine girmeye gerek yok. Önce beraber iş yapacağınız insanlarla böyle bir sözleşme yapmak bence çok değerli. Bu konuda da dediğim gibi Ali Karabey'in çok güzel bir yazısı var. Bu yazıyı da bir sonraki videoda detaylı beraber işliyor olacağız. Onu da sizlere hem kendi tecrübelerimle hem de orada okuduklarımızı çıkarım yaparak anlatacağım. Son bir şeyden daha bahsedeyim. Mesela kendimizi tanım, tamamlayan birçok özellikleri olan insanlardan bahsettik. Burada kaç kişiyle iş yapmalısınız? Bu konuyla alakalı bile araştırma yapmışlar. Bir tane kişiyle olan şirketler mi daha iyi, yoksa iki üç ortak olan, dört beş ortaklı mı? Bunun da istatistiklere bakıldığı zaman en iyi şirketlerin iki üç ortaktan oluşan şirketler olduğu görülüyor. Neden? Bir kişiyle bir iş yaptığınız zaman, yani bir kurucu ortak olan şirketlerde işler biraz zorlanabilir. Yani her şeyi bilemeyebilirsiniz. iki üç kurucu ortak bunun için gerekli. Ama dört beş kurucu ortak altıya kadar çıktığı zaman işte o zaman da çatışmalar çok fazla artıyor. Herkesin birbiriyle anlaşması çok kolay olmuyor. O yüzden en ideal iki üç diye söyleyebilirim ama tek başınıza da yapabilirsiniz. Ya da dört beş ortakla da anlaşabiliyorsanız, her şeyi düzgünce yazdıysanız orada da problem yaşanmayabilir. Bunlar tabii ki e, yani hiç problem yaşanmayacak diye bir şey yok ama bu anlattığım şeyler problemleri çözmek için. Biz işte birçok şey yaşadık. Şu an elli kişilik bir startup'ız. E, bir seviyeye geldik. Tabii belki on yıl sonra çok fazla başka şeyler de anlatıyor olacağım ama öğrendiklerimi sizlere anlatmaya çalışıyorum. Bunlar sadece kendi tecrübelerim değil, aynı zamanda bu şekilde tecrübe sahibi olmuş, onlarca şirket kurmuş, exit etmiş, satmış ve sonraki aşamalara geçmiş birçok insanın da tecrübesi olduğu için bence çok faydalı olacağını düşünüyorum.
E, bu videoların devamının gelmesi için e, ve aklınıza takılan sorular neyse bunları yazarsanız bir sonraki videolarda bunları işleyerek ilerleyeceğiz. Adım adım ilerliyoruz zaten. Fikirden bahsettik, üründen bahsettik, startuplar nelerdir, diğer şirketlerden farklarından bahsettik. Ee, Bir sonraki videoda bu ortaklık sözleşmesine biraz daha derinlemesine girmek istiyorum. Sonraki videolarda da artık işte yatırım süreçleri, startuplarda nasıl büyüme gerçekleşebilir, startuplarda marketing süreci nasıl, bir şeyi ürettikten sonra nasıl satabiliriz, bunların üzerinde konuşuyor olacağız. Bu konuyla alakalı zaten daha ileri seviye birçok şey yapmayı planlıyorum. Biz de zaten büyümeye çalışan bir startup'ız. Öğrendiklerimi sürekli paylaşmaya çalışıyorum. Umarım faydalı oluyordur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.